Bu nedir? Mesela şu an gerildim çünkü biliyorsunuz ki ee, yani Omegle iyi bir yer değil. Değil abi burası. Burası hoş bir site değil bildiğim kadarıyla. Yanlış mı biliyorum? İçinde sıkıntılı bir şey çıkar mı acaba? Bak şimdi şurada bir ablamız var mesela. Bu videoda bir sıkıntı var mıdır sizce? Ha çıkmaz mı? Güven olmaz. Yok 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 bir şey yok bir şey. Tamam tamam okey. O bu kadar insan yanılıyor olamaz. Bu kadar insan yalan söylüyor olamaz diye <laughs> düşünüyorum. Hadi bakalım. <laughs> Ben hamster.
O nedir ya?
Bu ne?
Ya şey <laughs> çok iyiymiş bu arada, ben hamster.
Be maşallah dudaklara bak.
<laughs>
O ne lan? Anana.
Oha. O ne lan? Hamster.
Hamster. Hamster mı? <laughs> Hamster çok iyiymiş. Bundan sonra hamster demek yerine şey demeyi planlıyorum. Hamster. <laughs> Hamster oradan ya.
The prophecy is true.
Of, of inşallah temel değildir de evde kala kala.
<laughs> Ne?
Ananın tipini s**eyim sana.
Ya ne?
Onun tipine bak onun. Onun tipine bak.
Bir şey söyleyeceğim. Tipi ne kadar sevimli. Niye küfür etti ki tipine? Tipi gayet tatlı. Ne ne yaptı sanki? Kıyamam ya. Hamster'a bile laf ediyorsanız artık yanmışız biz.
Dallara.
Allah Allah.
Tavşan mı ne o ya?
Tavşan mı? Neydi o? O neydi o? O neydi o? Çok hızlı geçtik ama o neydi o? O değildi. Hayır, o değildi bence. Biz hareket eden bir havlu gördük sadece.
Ne lan? Karı.
<laughs> Amca aman amca bak. Ya Allah'ım delireceğim şimdi. Of! Ya bu çok iyi ya. Arkadaşlarım tarafından zorla bara götürüldüm değil mi bu?
Okay.
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. üç, iki, bir başla.
Tamam, kazandım.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
<laughs>
Twelve seconds later.
Göz kırpan kaybeder. üç, iki, üç, iki, bir başla.
Amcanın gözü kapalı değil mi zaten?
İ iyi misin? Göz kırpan kaybeder. üç, iki, bir. Ne? Oha Ronaldinho. Oha. Oha.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim. Yanlışlıkla oldu.
Pardon kardeşim, yanlışlıkla oldu.
Adam da uyuyor lan. Geçsene, video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım, uyan. Uyan da koyayım.
Kalpler.
Twelve o'clock midnight. Three twenty-eight A M.
Neden abi?
Eight oh one
Allah aşkına sadece soruyorum. Niye? Bir şey söyleyeceğim. Zade olabilir mi gerçekten? Zade olabilir.
P M.
Bu ne lan?
Zade bu. Barış. Oyun eski oyun Zade. Bak Zade.
Day two.
<laughs> Bitmiyor.
Day four.
Ne yapıyorsun kırk dakikadır? Geç artık.
Команда X.
Oh.
Циклоп. Гамбит. Джубили. Росомаха. Джин Грей и Профессор Икс.
<laughs> Profesör X. Ay. Of Allah'ım ya. <laughs> En iyisi. En iyisi Profesör X bu arada kesinlikle. <clears throat> Of. Ha, buyurun. Zaten izleneceği kadar izlenmiş de eğer, buyurun eğer daha bir daha bir daha tekrar başa sarıp sarıp şey <laughs> uçan avlu görmeye dikildi. Kardeşim uçan avlu olayı da şöyle yani, o açıkçası birazcık karmaşık bir olay. Açıklık getirmek istiyorum. O sırada havlunun altında küçük bir kedi var.